Ne kadermiş sanki sen yazıyorsun.
Selam on birler, yepyeni bir konuya geçeceğiz. Silindiri işleyeceğiz. Ders kitabınızın sayfa iki yüz otuz yedisinden başlıyoruz. Şimdi silindirin ne olduğunu biliyorsunuz. İki tane daire var böyle altında üstünde. Konservede şurada burada her tarafta karşımıza çıkıyor zaten. Aha da böyle. Bunun açılımını da küçükken öğrendiniz. Kapağın üstünü açıyorum. Burası bir dikdörtgen oluyor. Dikdörtgen ve aşağısı yine daire. Bu daireler eş daireler ve şu kenar bu dairenin etrafını sarıyor, unutmayın. Bir de şu kısım burada yükseklik dediğimiz kısım, yani burası H. Bunun yarı çapına R diyoruz. Mesela buralara R diyoruz. Bir de bunun en ortasından geçen şu, yani merkezden geçen, alttaki merkez ve üstteki merkezden geçen bu doğruya da eksen diyoruz. Bir dikdörtgeni üç yüz altmış derece döndürerek bu şekilde hızlı bir şekilde döndürdüğümüzde burada oluşan şekil gördüğünüz gibi bir silindir oluyor. Silindiri bu şekilde dikey kestiğimizde şu oluşan yeşil bölge bir dikdörtgen olur. Ama şu şekilde yatay kestiğimizde gördüğünüz gibi oluşan yeşil bölge bir daire oluyor. O bir ve O iki taban merkezleri olmak üzere yanında verilen silindirin yüksekliği on birim. Şimdi yüksekliği on birimse şu merkezden merkeze, yani eksen boyunca da çizsem ben bunu. Burası da ne olur arkadaşlar? Yine on birim olmaz mı? Olur. Peki bu yarıçap beş ise şuradan şuraya çizeceğim şu yarıçap da beş olmaz mı? O da olur. Ve yükseklikle tabanım her zaman dik değil midir? Evet. Bana şu doğruyu soruyor. Dik üçgenin hipotenüsünü soruyor yani. Ne yaparım? E, kareleri toplarım. onun karesi artı beşin karesi eşittir. E, buraya da k diyeyim. K'nın karesi olsun. yüz yirmi beş eşittir k kare. Kök içine aldığımda bu yirmi beş çarpı beş olduğu için beş kök beş eşittir k olur. Sorduğu yer odur. Ha, hocam ben pratik biliyordum diyenlerinizi duydum gibi. Burası beş, burası on. Yani dik kenarlar birbirinin iki katıysa kısa kenarın hemen yanına, kısa kenar burada beş, yanına kök beş koyuveririm, geçer giderim dersiniz. Şekildeki silindirde O taban merkezdir. A ve C silindirin üst taban çevrelerinde, B alt taban çevresinde birer noktadır. Açımız altmış dereceymiş. Silindirin taban yarıçapı altı birim olduğuna göre O C'yi soruyor bana. Şimdi orası altmış ise şurası otuzdur arkadaşlar. Şimdi otuzun olduğu yer, şimdi altmışın gördüğü altı ise otuzun gördüğü yer bunun kök üçte biriydi. Hatırlayın şöyle otuz altmış doksan üçgenini. Mesela otuzun gördüğü yere A dersem altmışın gördüğü yer A kök üçtü. altmışın gördüğü yeri kök üçe bölersem yani otuzun gördüğü yeri bulmuş olurum. altıyı bir kök üçe bölelim, h'ı bulalım. Yani şu anda burayı bulmaya çabalıyorum. Hemen kök üçle genişleteyim. Ne olur? altı kök üç bölü üçten sadeleştir. iki kök üç oldu. Aha burası iki kök üçmüş. Hatta gelin biz bir yandan A O'yu da bulalım. A O dediğimiz şey otuzun gördüğünün iki katıdır. Yani doksanın gördüğü otuzun gördüğünün iki katıysa iki kök üçün iki katı ne olur? dört kök üç. Şimdi biz bu kenardan, çevreden istediğiniz kadar bu merkeze doğru indirin. Bu doğruların hepsi aynı uzunluktadır. İsterseniz şuradan da indirin. Şöyle beri tarafta köşeden. Karşıdaki yerden de indirin. Hepsi nedir arkadaşlar? dört kök üç birimdir. Şöyle düşünün. Bir huniniz var. Huninizin merkezi burada. İşte içi, içi şöyle boş bir huni, şu şekilde. Boş bir huni bu. Huninin istediğin noktadan buraya inen doğrular hep eşit uzunlukta değil midir arkadaşlar? Onu diyorum işte. O yüzden cevabım yine ne oldu? dört kök üç oldu yani. Taban merkezi O olan şekildeki silindirde A ve B üst taban dairesinin çevresi üzerinde birer noktadır. Silindirin A B boyunca tabana dik bir düzlemde kesiliyor. yüz yirmi dereceyi vermiş, dörder birim vermiş. Dörder birimler burada yarıçaptır. Silindirin yüksekliğini de vermiş. Bu mor bölgenin alanını soruyor. Arkadaşlar şu üçgeni bir dışarı çıkartayım sizin için. yüz yirmi derece olan, dörde dört olan yüz yirmi. Çoğunuz pratik biliyorsunuz. Hani aradaki derece yüz yirmi ise dört dört, dört kök üçtür dersiniz. Mesela şuraya bir dört kök üçtür diyeyim ama nereden geldiğini de söyleyeyim hemen. Buradan şöyle bir dik indirdiğimde burası altmış, altmış bölüşür. doksanın gördüğü dört ise otuzun gördüğü nedir? ikidir. altmışın gördüğü şurası da iki kök üçtür. E burası da iki kök üç ise yani dört kök üç oradan geldi. Onu demek istiyorum. E senin kısa kenarın dört kök üç, uzun kenarında on ikiymiş. Alanını soruyor. E kısayla uzunu çarpmaz mısın dikdörtgen alanını bulurken? on iki çarpı dört kök üç. O da ne yapar? kırk sekiz kök üç yapar. Dördüncü soruda dört ve sekiz verilmiş gördüğünüz gibi bana burada A B'nin uzunluğu soruluyor. Bir bardağı ne kadar yatay yaparsanız yapın o yatay kısım, yani şuradan şöyle bir daire yapayım. İşte bu yatay kısım çizmiş olduğum şu silindirin, silindir parçasının diyeyim, her zaman yarısıdır. Yani bunu biraz daha eğseniz yine yarısı olur. Şöyle düşünün. Bunu birazcık daha eğdim. Şu şekilde yaptığımı düşünün. Ve bu su sonuçta şuradan şuraya kadar şöyle gelecek değil mi? İşte nokta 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 yaptım. Bakın bu parçaladığım yerin hacmiyle şuranın hacmiyle şu boş olan yerin hacmi her zaman aynıdır. Onu demek istiyorum. Yani ben bunu geri doğrulttuğumda, bunu geri doğrulttuğumda tam ortadan bu şekilde yarı yarıya yine H'ye H olur. Demek istediğim şu. Buranın tamamı sekiz miydi? sekizdi. Buraya kadar olan kısım şurası nedir? dört ise şuraya kadar olan kısım da dörttür. Ben bunu geri doğrulttuğumda bu yarı yarıya bu dördün yarısı kadar olacak şekilde geri düşer. Yani ne olur doğrulttuğumda? Şöyle düşünün. Şurası dörttü. İşte şu ikinci dört olan kısım geri doğrulduğunda ikiye ikilik yer oluşur. Yani dört iki daha burası ne yapar? altı yaparsın anlayacağınız. İyice anlamanız için hemen bir örnek daha yapayım gençler. Şu şekilde yan getirdiğim bir silindir ve yan getirdiğimde şurası şöyle şöyle su yan gelmiş olsun. Şurası ne olsun? on dört birim olsun. Şurası da on birim olsun. Şu yan gelen suyun olduğu kısım. Buralar dolu gördüğünüz gibi. Ben bunu geri doğrultursam yüksekliğim ne olur dediğimde unutmayın, pratik basın, bu on yarıya düşer beşe. Çünkü buranın hacminin yarısıdır. Doğrulttuğumda yarı yarıya hacim olması gerekir. Hemen doğrultayım sizin için. Zaten on dört kadarı doluydu. Bu onun beşi gelir doğrulunca. Ve toplam ne olur? on dokuz birim yüksekliği olur. Biraz daha anladınız inşallah. Beşinci örnekte bana yarıçapı soruyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane dik üçgen birbirlerine birleşmiş. Birleştiği noktada dik açı var. Yani ben şuraya bir A açısı dersem, burası B açısı dersem, evet, A artı B doksan olur değil mi burada? A artı B eşittir doksan derece. Peki burası B ise buraya da A düşmez mi? Evet, burası A açısı olur. Orası A açısıysa burası da B açısı olur. Şimdi bizim burada mis gibi bir benzerliğimiz var. Çünkü A B doksan üçgeni ve A B doksan üçgeni. Şimdi şuradaki üçgene bakalım. A'nın gördüğü R, B'nin gördüğü üç. Hemen alttaki üçgene bakalım, şuradaki üçgene. A'nın gördüğü dört, B'nin gördüğü burada gördüğünüz gibi R. Bas içler dışları on iki eşittir R kare. Her iki tarafında kökünü aldığında kare kareyi götürür. R eşittir iki kök üç olur. Bize de onu soruyor. Silindirin yüzey alanı deyince aklıma iki tane kapak bir de yan alan geliyor. Bu yanal alan nasıl bulunur? Yanal alan bir dikdörtgen sonuçta. Az önce demiştik şu kenar bizim bu çemberi ya da daireyi saran kısım. O zaman burayla çemberimizin, e, dairemizin ya da çevresi eşit uzunlukta. Bu uzunluğa biz ne diyelim? iki pi r diyelim. E, h'ım da var. Uzun kenarla kısa kenarı çarparsam burası iki pi r h yapar. E, bir tane dairenin alanı da neydi? Pi r kareydi. E, yukarıda da aynısı var. Pi r kare. Toplam alan yazalım. Hadi gelin şuraya. Toplam alan eşittir iki tane pi r kare artı iki tane pi r h olur.
Bir silindirin taban alanı yirmi pi birim kare. Taban alan deyince aklıma hemen şöyle bir açılımını yapayım. Alan deyince hemen açılım yapasım geliyor. Şu şekilde yaptım açılımımı. Sonra geri kapatırım istersem. İşte bu taban alan dediğimiz şey pi r kare. Eşittir neymiş o da? yirmi pi'ymiş. Pi'ler gitsin. R kare eşittir yirmi ise kök içine aldığımda yirmi kök dışına iki kök beş diye çıkar. Demek ki benim yarıçapım neymiş? iki kök beşmiş. Devam edeyim okumaya. Yanal alan yüz yirmi pi. Az önce demiştik. Yanal alan şu uzunlukla h'ın çarpımıydı değil mi? Bu uzunluğum benim iki çarpı pi çarpı r. Yani yanal alan iki pi r h idi. ikimiz var. Pi'miz dursun. R'miz iki kök beş çarpı h da yüz yirmi pi'ymiş. yüz yirmi pi. Pi'ler birbirini götürür. Şimdi burada ne var arkadaşlar? dört kök beş. Her iki tarafı bir de dört kök beşe bölelim. H'ımız yalnız kalsın. dört kök beşe bölüyoruz. Bura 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 gitti. Evet, şu dörde böldüm önce, burası otuz. Şimdi de kök beş ile genişletiyorum. otuz kök beş bölü beş. Aha, biraz daha sadeleşti. altı kök beş de benim yüksekliğimmiş. Aha, burası altı kök beş. Bana ne sorabilir ki artık? Silindirin yüksekliğini soruyor. İşte buldum altı kök beş. Zamanında yedinci soruya benzer bir soru sınavda çıkmıştı. Taban yarıçapı altı birim, ana doğrusunun ana doğru parçasının uzunluğu on iki birim olan silindirin. Şimdi arkadaşlar biz bunun açılımını verdiğimizde, yani sonuçta bu yüzey alandan yürüyerek gidiyor. Yüzey alandan yürüyerek gittiği için ana doğru senin on iki pi'ymiş. Bu kıvrılarak gittiğine bakmayın. En kısa yoldan gidecekse bu kapandığında yine böyle yuvarlak çiziyormuş gibi gözükür. Evet, yani köşegenden köşegene giderse en kısa yol olur. Şimdi biz buranın ne uzunluğu olduğunu bilmiyoruz ama orası zaten bizim şu dairemizin, şöyle de yapayım isterseniz, çevresidir. Yarıçapında zaten altı idi. O zaman burası iki pi r'den on iki pi de burası yapar. Burası on iki pi, burası on iki pi. E, ikizkenar dik üçgen var burada. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Burası da on iki kök iki pi olmaz mı? Hani kök iki katıydı. sekizinci soruyu çözmeden önce silindirin hacminin ne olduğunu size anlatıvereyim. Silindirimizi çizelim şuraya bir. Çizdik silindirimizi. Şimdi tek silindir değil arkadaşlar. Kafası böyle düz olan şekillerin hepsinin hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Misal küp desem de öyle, dikdörtgenler prizması desem de öyle. Bütün prizmaların aynı şekilde hacimleri de öyledir. Misal bunun taban alanı çarpı yükseklik de hacmi verir. İstersen burası beşgen olsun, ne olursa olsun bunların bütün hepsinin hacimleri kafası düzse bu şekilde nedir? Taban alanı çarpı, taban alanımızı şöyle çizelim de önce. Taban alanı çarpı yüksekliktir. Evet, şimdi gelelim Silindirinkini bulmaya. Şimdi silindirin hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanımız daire olduğu için pi r karedir. Yüksekliğimize zaten h demiştik, h. İşte bu hacmi verir. Şimdi bu dursun, hacim formülü öğrendik. Yanal yüzeyin alanı yüz yirmi pi. Yanal yüzey dediğimiz neydi? Şu kısımdı. Bu kısım dediğimiz şey iki pi r h idi. Evet, R'mize zaten sekiz vermiş. iki çarpı pi çarpı sekiz çarpı h yüz yirmi pi'ymiş. Pi'ler gider. iki kere sekiz on altı çarpı h eşittir yüz yirmi ise h'ımız buradan ne gelir arkadaşlar? yüz yirmi bölü on altıdan şöyle bir dörde bölelim otuz, dörde bölelim dört, hatta bir de ikiye bölelim on beş bölü iki bizim h'ımız gelir. Şimdi bizim taban alanımız çarpı yüksekliğimiz de hacmi verir. Bize hacmi soruyor. Pi çarpı R'miz neydi? sekiz. Karesi ne? altmış dört. Yani şurası pi r kare çarpı h diyeceğiz ya. Şimdi h'ımız da ne zaten? on beş bölü iki. Sadeleştireyim. Burada otuz iki kalsın. Pi çarpı otuz iki çarpı on beş. Şurada çarpalım. otuz iki ile on beşi çarpıyoruz. sıfır elde var bir, on altı, bir kere iki, iki, bir kere üç, üç topluyorum. dört yüz seksen pi yapıyor. Cevabımız dört yüz seksen pi'dir. Yandaki şekilde yarıçapı altı birim olan dik silindir içinde bir miktar su varmış. Bir ayrıtı üç birim olan küp silindirin içindeki suya bırakılıyormuş. Küp suyun içinde tamamen battığında silindirin içindeki suyun kaç birim yükseleceğini bulalım. Şimdi yükselecek olan miktar küpün hacmiyle aynı olması lazım. Şimdi küpün hacmi ne? Bizim silindirin bu yükselecek olan kısmının hacmi ne? Yükselecek olan kısmını şöyle bir çizelim. H kadar yükselsin diyelim. Yarıçapımda ne? altı. Şimdi yükselecek olan kısmın hacmi pi çarpı r kare çarpı h'tan pi çarpı otuz altı çarpı h eşittir. Bizim küpümüzün bir ayrıtı üçmüş. Küp çizeyim sizin için şuraya. Küpün hacmini bulurken az önce bahsettim. Taban alanı çarpı yükseklik ya da ezberinizde ise küpün hacmi A küple bulunuyordu. Yani üçün küpüyle bulunuyordu. üçün küpü nedir? yirmi yedidir. üçün küpü aklınıza gelmezse az önceki bahsettiğim taban alanı çarpı yükseklik yapın. Taban alanım üç kere üç dokuz. Yüksekliğim de üç. dokuza da üç çarpı yirmi yedi. Orada da bulurdunuz. İşte bu yirmi yediye eşitmiş. Her iki tarafa h'ı soruyorsa bana otuz altı pi'ye bölerim ben. otuz altı pi. Bakın bura bura gitti. H yükselecek olan miktar işte burasıymış. Şıklarda bulamazsın ama bunu dokuza bölmen lazım. üç bölü dört pi kadar yükselir dersin. onuncu örnekte diyor ki bu dikdörtgeni D doğrultusunda yani D ekseninde yüz yirmi derece döndürürsem yani ne oluşur? Şu şekilde bir dikdörtgen böyle dönünce şöyle bir yüz yirmi derecelik silindir oluşur arkadaşlar. Bu dikdörtgeni böyle döndürdüğümüzde. Burası B üstü olsun, şurası da C üstü olsun. İşte bize şu silindirin, şu silindirin şöyle yapayım hatta sizin için. İşte bu silindirin bize hacmini soruyor. Ne yaparız arkadaşlar? Tüm hacmin üçte birini buluruz. Ne için? Çünkü tamamı üç yüz altmış dereceydi. yüz yirmi ile böyle sadeleştirdiğinizde bir bölü üçünü bulacağız silindirin hacminin. Silindir hacmi ne? Pi r kare çarpı h. Pi'miz dursun. R'miz iki, karesi dört çarpı yüksekliğim de ne? altı. Yani yirmi dört pi'nin üçte birini bulacağız. Hemen üçe bölelim. O da ne yapar? sekiz pi yapar arkadaşlar. on birinci örneğe bakalım. Yandaki dikdörtgenin A D ve B C kenarları birleştirilerek V bir hacimli bir silindir elde edilmiş. Hemen birleştirelim. A D ile B C'yi üst üste getireceksem buradan şu şekilde, buradan bu şekilde kıvırıp şöyle bir silindir elde ederiz değil mi? Burası buranın üzerine gelecek şekilde. O zaman benim H'ım on iki olur. Bakın silindiri buraya çiziyorum. Şu şekilde olur dedik. Bizim buradaki H'ımız on iki pi. Peki şu sekiz pi'ye ne oldu? O sekiz pi bizim şu çemberimizin etrafını sardı. Yani iki pi r eşittir sekiz pi oldu. Pi'ler gider. R'miz buradan ne çıkar? dört. Bakın buradaki yarıçapım neymiş? dört. Hacmini bulacak olsam pi çarpı r kare çarpı h yazacağım. Pi çarpı r karem on altı çarpı h da on iki pi. Biz bunları çarpacak olsak yüz doksan iki pi kare olur. Şimdi diğerine bakalım. A B ile D C kenarları çakışacaksa diyor. Yani şu A B'yi getirip D C'nin üzerine yapmam için benim buradan böyle, buradan da böyle kıvırmam lazım. Yani sizin anlayacağınız şu şekilde bir silindir oluşur. Öyle kıvıracak olsak. Silindirimizi hemen aynen şuraya çizelim. Böyle bir silindir oluşturduğumuzda bizim yüksekliğimiz gördüğünüz gibi sekiz değişmez. sekiz kalır ve şuranın çevresi aha bu on iki pi'yi sarar. on iki pi dediğimiz iki pi r'dir. Pi'ler gider. R'miz buradan altı çıkar. Şimdi taban alanı çarpı yükseklik yapıyoruz gene. Pi r kare çarpı h. Pi çarpı otuz altı çarpı sekiz. sekiz pi'ydi bu arada. sekiz pi. Çarparsam ne olur arkadaşlar? iki yüz seksen sekiz pi kare yapar. Şimdi bize ne diyor? Birincinin hacminin ikincinin hacmine oranı. V bir bölü V iki. yüz doksan iki pi kare bölü iki yüz seksen sekiz pi kare. Bunlar birbirini götürür ve şunları oranladığında iki bölü üç çıkar. Zühal Hanım kurak geçen günlerde bahçesini sulamak maksadıyla bir kapta yağmur suyu biriktirmektedir. Silindir şeklinde ve yeterli derinliğe sahip kabın taban yarıçapı yirmi santimetredir. Boş kabı yağmurlu bir günde evinin önünde bırakan Zühal Hanım akşamüstü yerel bir televizyon kanalının bulunduğu kasabada o gün metrekareye otuz kilogram yağmur düştüğünü öğreniyor. A'da diyor ki Zühal Hanım'ın kabında kaç litre yağmur suyu biriktiğini bulalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Taban alanımızı bulalım. Kaç metrekare olduğunu bulursak kilogramla çarpar ne kadar yağmur düştüğünü biliriz o kabın içine. Öncelikle taban alanımız ne? Pi çarpı r kare. Yarıçapım neydi? yirmi idi. Pi çarpı yirminin karesi. Pi'miz üç virgül on dörtmüş. yirminin karesi de dört yüz. Bu dört yüzde üç virgül on dördü bir çarpalım. Eşittir bin iki yüz elli altı santimetre kare yapıyor. Şimdi santimetre kareyi biz öncelikle metrekareye çevirmemiz lazım. Niçin? Bakın burada şey diyor. Metrekareye otuz kilogram düşüyor. Metrekareye çevirip e, otuzla çarpacağız. Şimdi santimetre kareden iki virgül gelirsem desimetre kare, iki virgül daha gelirsem metre kare. sıfır virgül bin iki yüz elli altı metre kare. İşte ben bunu da otuzla çarparsam ne kadar yağış düştüğünü bulurum. otuzla çarpacağımı sıfır sileyim. Bu virgülü de buraya kaydırayım. Yani bir virgül iki yüz elli altı ile üçü çarpalım. üç kere altı on sekiz elde var bir. üç kere bir üç bir daha. üç kere beş on beş bir daha on altı. Elde var yine bir. iki kere üç altı bir daha yedi. üç kere bir üç. üç virgül yedi yüz altmış sekiz. üç virgül yedi yüz altmış sekiz kilogram yapar. Kilogram da zaten su olduğu için litre ile aynıdır. Bu üç virgül yedi yüz altmış sekiz litredir. bir litre de desimetre ile desimetre küple aynı olduğu için buna ayrıyeten üç virgül yedi yüz altmış sekiz desimetre küp diyebiliriz. Desimetre küp. İkinci soruya geçelim. Kapta biriken suyun yüksekliği kaç santimetre olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar bu hacim. Bu hacim bizim pi kare h'ımıza eşit. Pi çarpı yani üç virgül on dört çarpı yarıçapımız yirmi santimdi. Biz onu desimetreye çevirelim çünkü desimetre küp dedik hacme. yirmi santimetre eşittir iki desimetredir. Hani onda biri. İşte pi kare diyeceğim şimdi. Onu da neyle çarpıyorum? dört ile. Pi kare çarpı h eşittir bizim bu desimetre küpümüze. Yani üç virgül yedi yüz altmış sekiz desimetre küp yaptı. Şimdi biz bununla bunu çarptığımızda ne yapar? on iki virgül elli altı çarpı h eşittir üç virgül yedi yüz altmış sekiz. Her iki tarafı da on iki virgül elli altıya böldüğünüzde on iki virgül elli altıya işte h'ımızı buluruz. H'ımızı biz şu anda desimetre şeklinde buluyoruz ve bunu sadeleştirdiğinizde üç bölü on yani sıfır virgül üç çıkıyor. O da üç, şöyle diyelim bu desimetre üç santimetre yüksekliğine ulaşır deriz. Sıra sizdeyi çözmeden önce arkadaşlar çoğunuz patlıcan oymuşsunuzdur. Şimdi patlıcanı silindirik bir patlıcan gibi düşünün. Bize bu oyulduktan sonra kalan kısmın hacmini soruyorlar bu soruda gibime geldi. Düşünün şunun içinden şu yeni yaptığım silindiri ben çıkartıp atarsam, yani şu içeridekini çıkarıp atarsam şurası boru gibi bir şey kalır değil mi? Peki biz bu boru gibi şeyin hacmini nasıl buluruz? Tüm Hacimden bu içerideki hacmi çıkarır atarsam işte bu boru gibi şeyin bize hacmi kalır. Hadi soruya bir bakalım şimdi. Öncelikle şunun bir hacmini bulalım, köşeye yazalım. Ne de olsa bu kare prizmaymış. Tabanımız ona onluk bir kare. on çarpı on ne yapar taban alanım? yüz. yüzle de yüksekliği çarparsam her zaman derim taban alanı çarpı yükseklik hacmi verir. yüz ile de elliyi çarparsam gördüğünüz gibi beş bin santimetre küp bu prizmanın hacmidir. Prizma. Şimdi biz borunun hacmini bulmaya gelelim. A B'miz birmiş. Aha bakın burası birmiş. A C'miz de beşmiş. Yani tamamı da neymiş? beşmiş. Tamamı beş ise bizim içeridekinin yarıçapı ne olur? dört olur değil mi? Şu içeridekinin yarıçapı dört. Dıştaki büyük silindirin hacmi pi çarpı beşin karesi çarpı h. İçeridekinin hacmi pi çarpı dördün karesi çarpı h. Şimdi yirmi beşten on altı çıkartırsam dokuz çarpı pi çarpı h eşittir. Ne olması gerekiyor? beş bin santimetre küpe. Şimdi dokuz ile üç virgül on dördü çarpacağız ve h'ı çarpınca ne oluyormuş? beş bin santimetre küp. dokuz ile üç virgül on dördü çarpalım. yirmi sekiz nokta yirmi altı çarpı h eşittir beş bin santimetre küpmüş. Şimdi bunu da neye böleceğiz? yirmi sekiz virgül yirmi altıya böleceğiz. Bunun da yaklaşık değeri yüz yetmiş altı nokta dokuzdur. Ama bize diyor ki en yakın tam sayı değeri. O zaman bunu yuvarlayacağız. Ne diyelim? yüz yetmiş yedi santimetre diyelim. Silindirimiz de bir derste bitti. Bundan sonraki dersimizde de koni yapacağız. Bizi takip edin. En kısa zamanda karşınızdayız.